Herkese merhaba. Doğal dokular, uzak doğudan ilham alan formlar ve sessizlik. Bu hafta Aylin Kotil'in Ataköy'deki minimalist atmosferli evindeyiz. Bu yapı sıfırdan e, oluşturulmuş bir yapı mıdır yoksa e, mevcut bir binayı yenilediniz mi?
E, mevcut bir yapıydı, yeniledik. Yani bütün merdivenlerden tutun, duvarlardan, taşlardan her, her yeri değişti.
Evin atmosferi hakkında bize kendi cümlelerinizle ne söyleyebilirsiniz?
Ya ben en öncelikle e, rahat edeceğim bir ev istiyordum. Yani içeri girdiğim andan itibaren huzur duyacağım, beni hani çok eşyayla yormayacak, hatta bakımı ve temizliği de beni yormasını istemiştim. İçeri girdiğim andan itibaren e, şehir hayatının ve işimin bütün o yorgunluğu ve yoğunluğundan sonra gerçekten huzur bulabileceğim bir mekan oldu.
Peki kişisel olarak ev zevkiniz değişken midir? Yani ev stiliniz sık sık değişir mi? Modayı, eğilimleri takip eder misiniz?
Eğilimleri takip ediyorum ama tabii ev böyle kıyafet gibi değil. Hani sürekli değiştirebileceğiniz bir şey yok. Ama hani ufak belki aksesuarla ona e, sıkılıyorsam işte yastıkların belki e, yastıkları değiştiriyorum ya da kılıfı değiştiriyorum ama hani tabii komple evi tekrar hani şeye trende göre değiştirmek çok kolay yapılacak bir şey değil zaten.
Siz çok aktif bir günlük yaşamı, iş yaşantısı olan birisiniz. Evde vakit geçirebiliyor musunuz? Ne kadar vakit ayırıyorsunuz? Ve bir soru daha var arkasından. En çok nerede vakit geçirmeyi seviyorsunuz evinizde?
Evde vakit geçirmeyi çok seviyorum. Ee, arkadaşlarımın gelmesinden çok keyif alıyorum. Genelde zaten hani çok gelenim gidenim oluyor. Arkadaşlarımla akşamları ev sohbetleri ya da evde yemek yemek bana çok keyif veriyor. Salonumu çok seviyorum. Ee, kütüphane ve çalışma odasını çok seviyorum. En çok salonum galiba.
Kaan Bey merhabalar. Siz evin mimarısınız. Acaba bize e, e, hem mimari süreci hem de dekoratif süreci anlatabilir misiniz? Hangi aşamalardan geçti bu ev?
Burada bir çok rahat bir ev isteniyordu. Bir kere bahçe katı olduğu için zemindeki e, taşı dışarıya kadar devam etmek ve bu taşa, bu koyu renk taşa sıcak bakması Aylin Hanım'ın mesela çok bizim için önemli. Merdiveni bölen bir duvar vardı burada. Bu bölüm tamamen duvarla kapalıydı. Hem salon daha küçülüyordu hem hol hiç ışık almıyordu. Biz burada merdiveni tamamen kırdık, duvarı kaldırdık ve orayı e, duvar yerine camla böldük. Yepyeni bir merdiven tasarımı yaptık. Merdivenin birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü basamakları arkaya doğru uzadı, salon tarafına doğru. Ve bir takım kademeler oluşturup bir küçük bir botanik bahçe ve çakıl havuzları oluşturmuş oldu.
Aynı zamanda biz bunun tam karşısına da yine cam davlumbazı olan bir şömine koyduk. Bu sus, bunun yanında oturulduğu zaman salonda bir yandan su sesi dinlerken tam karşınızda yine camdan şöminede e, ateşiniz yanabiliyor.
I wanna break on down.
Bize bir de acaba evin temasını söyleyebilir misiniz? Hangi fikrin etrafında dolaşıldı bu evin hem mimari hem dekoratif aşamaları sırasında?
Bir, bir kere lineer, rigid hatlar. Çünkü zaten Aylin Hanım'ın tercih ettiği şeyler onlar. Bu evde e, en ön plana çıkan şey e, cam. Camın sertliğini kırmak için de e, çok yumuşak böyle süete benzer dokulu bir duvar kağıdı kullandık duvarlarda. Yemek bölümündeki duvardaki duvar kağıdı, farklı renkler ve setin e, şömineye dönüşmesi, şömineye dönüşüp şöminenin e, kademelerle işte e, televizyon bölümüne e, dönüşmesi. Bunlar hep birbirine de yani bir, bir takım e, hem malzemeler arasında hem formlar arasında hem fonksiyonlar arasında bir ak- akışkanlık e, sağlıyor.
I wanna break on down, but I can't stop now.